İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. Cabir İbni Abdillah radıyallahu anh naklediyor. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz buyurdu. Zulümden sakının. Kime diyor? Ümmetine diyor. Demek ki ümmeti de zulme sapabiliyor, sapabilecek. Zira zulüm kıyamet günü karanlıklardır. Bu ifade arkadaşlar ilk okuduğumuzda veya ilk duyduğumuzda bir mecaz gibi geliyor insana. Hani insanın dünyasını karartan bir şeydir falan gibi sanki bir anlatım var gibi gelir ama bu doğru değildir. Gerçekten de kıyamet günü iman bir nur olarak, kıyamet günü karanlık bir kere. Özellikle sırat. Müminler orada kendilerine imanları dolayısıyla bahşedilen nurlar, ışıklar, aydınlıklar üzerinden onlar vesilesiyle sıratı geçecekler. Öbürleri karanlıklarda kalacakları için geçemeyecekler, düşecekler. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de enteresan ayet-i kerimeler var. Bunlardan birisi Hadid suresinin 12. ayeti. يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ. O gün müminleri, mümin erkekleri ve mümin kadınları görürsün. Nurları önlerinden ve sağlarından hareket halindedir. Onlara yol gösterir. Buşrakumul yevme, bugün size müjdeler olsun der. Müfessirler burada ve bi eymanihim ifadesinde bir takdiri kitap kelimesi bulunduğunu söylerler. O zaman anlam daha bir oturuyor. Yes'a nuruhum beyne eydihim, onların nurlarının önlerinde hareket halinde olduğunu görürsün. Ve bi eymanihim, kitapları da sağlarındadır. Sağdan verilecek ya hani onlara amel defterleri sağdan verilecek. Ve bi eymanihim, kitapları da sağlarındadır gibi takdiri bir ifade öngörmüşler burada. Allahu alem. O gün sizlere müjdeler olsun diyecek. Cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. O gün onlar için altlarından nehirler akan ve içinde ebedi kalacakları cennetler var. Zalike huvel fevzul azim. İşte bu büyük kurtuluştur. Yevme yekulul münafikune vel münafikat. İşte o gün münafık erkekler ve kadınlar lillezine amenu, iman edenlere diyecekler ki unzuruna nektebis min nurikum. Ne olur bize doğru dönün bakın da biz de sizin nurunuzdan istifade edelim. O karanlıktan kurtulmak için müminlere böyle bir yalvarışta bulunacaklar. Bize doğru yönünüzü dönün, bize bakın da o nur bize de aksetsin de yolumuzu bulalım, ondan istifade edelim. قِيلَ ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ. Onlara denilir ki arkanıza dönün. فَالْتَمِسُوا نُورًا فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٌ.
O zaman onlar bir ışık aramakla meşgul olurlar, ışık ararlar, nur ararlar, bulamazlar ve müminlerle onların arasına kapısı olan bir sur, bir engel, bir duvar çekilir. Artık onlardan nur alma, ışık alma ihtimalleri kalmaz. Batınuhu fihi rahmetun, surun içinde kalacak olan müminlerdir. Orada rahmet vardır. Ve zahiruhu min kibelihil azab, ön tarafı ve dışı da azaptır. Surun dışında kalacak olanlar karanlıkta ve azapta kalacaklar buyuruyor Cenab-ı Hak. Demek ki burada gerçek anlamda, hakikat anlamında bir nur, bir ışık, bir aydınlık olacak. Keza Tahrim suresinin 8. ayetinde Bismillah ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a kalpten ve sapasağlam bir tevbe ile tevbe edin. Asa rabbukum en yukeffire ankum seyyiatikum. Umulur ki Rabbiniz sizin küçük günahlarınızı, seyyiyelerinizi bağışlar, örter ve yudhilekum cennetin, ve sizi cennetlere dahil eder, cennetlere sokar ki tecrimin tahtihel enhar, altlarından nehirler, ırmaklar akar. Yevme la yuczillahun nebiyye vellezine amenu ma'ahu. O gün Allah peygambere de onunla birlikte bulunan iman edenlere de yuhzi, düzeltiyorum. Yevme la yuhzi, bir mahzunluk göstermez. Onlara bir hüsran yaşatmaz. Onlara hayal kırıklığı, ümit kırıklığı yaşatmaz. Nuruhum yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim. Aynı şekilde burada da geldi. Onların nuru önlerinde ve sağlarında hareket halindedir. Yekulûne, derler ki Rabbena etmim lena nurena. Rabbimiz bize nurumuzu tamamla. Vağfir lena, ve bizi bağışla. İnneke ala kulli şeyin kadir. Hiç şüphe yok, sen her şeye kadirsin. Evet, buralardan anlaşılıyor ki Kur'an-ı Azimüşşan'da da bu nur ve zulmet, aydınlık ve karanlık kıyametin zati bir özelliği olarak hakikat anlamında düşünülmelidir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, sahabenin fukahasından, ulemasından enteresan bir bilgi veriyor. Bu yes'a nuruhum beyne eydihim ifadesi hakkında bir tefsir sadedinde.
Diyor ki onların önlerinde hareket halinde olacak, onlara yol gösterecek olan nur ala kaderi a'malihim. Her bir mümine amelleri ölçüsünde önünü aydınlatacak miktar bir nur verilir. Minhum men nuruhu mislul cebel. Onlardan bir kısmının nuru bir dağ gibidir adeta. Kocamandır. Sağını, solunu, önünü, her tarafı aydınlatır. Ve minhum men nuruhu mislen nahle. Bir kısımları da vardır müminlerin. Nuru bir ağacın kapladığı yer kadardır. Ve minhum men nuruhu mislur reculil kaim. Bir kısmı da vardır ki nuru ayakta duran bir kişi kadardır. Yani ancak o hacimde, o boyutlarda bir nura sahiptir. Ve ednahum nuren, onlar içerisinde nuru en az, en hafif olacak olanlar, men nuruhu bi ibhamihi, nuru ayak baş parmağında olacak. Yettekidu merreten ve yetfa'u merra. O nur bazen sönecek, bazen yanacak. Pili bitmekte olan bir fener gibi bir yanıp bir sönecek, bir yanıp bir sönecek. O ayak baş parmağının o miktar kısmı aydınlatan, işte önünden ne kadarsa o kadar yeri aydınlatan ve bir yanıp bir sönen bir nur olacak diyor. Nuru en hafif olacak olanlar. Evet, ittakuz zulme fe inne zulme zulümatun yevmel kıyameti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurdu. Zulümden sakının, zira zulüm kıyamet günü karanlıklardır. Vettakuş şuhha, cimrilikten de sakının. Bu şuh kelimesi harislikle birlikte cimrilik anlamı taşıyan, yani sadece cimri değil aynı zamanda hırslı anlamını veren bir kelime. Neye hırslı? Daha fazla kazanmaya, daha fazla biriktirmeye hırslı. Elini sıkmış, gözünü yummuş, etrafını görmüyor, yükümlülüklerini unutmuş, daha çok, daha çok, daha çok kazanayım diye çırpınıp duruyor. Vettekû şuhha, ve şuhtan sakının, hırslı cimrilikten sakının. Fe inne şuhha ehleke men kâne kablekum. Zira bu hırslı cimrilik, harislik sizden öncekileri helak etmiştir. Hamalehum ala en sefekû dimâehum ve istahallu maharimehum. O kadar ileri gittiler ki sizden öncekiler, o cimrilik onları birbirlerinin kanlarını dökmeye ve hürmetlerini ihlal etmeye, haramlarını helal saymaya kadar götürdü. Demek ki dünya malı karşısında göstereceğimiz, Allah korusun, bir zaaf, bir meftuniyet bizi dünyanın kölesi yapacak.
O da bizi böyle bu tarz Allah korusun bir helaka götürecek. Çok tehlikeli. İmam Buhari rahimehullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şöyle buyurduğunu naklediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh nakletmiş. Gale buyurdu ki Efendimiz yetekârebu zemanu. Zaman yaklaşıyor. Ne demek zaman yaklaşıyor? Zamanın sonu yaklaşıyor. Yani ahiruz zaman, ahir zaman yaklaşıyor. Dünya son dönemecine girdi. Zaman ve mekan nihai sona doğru gidiyor. Son yaklaşıyor. Ve yankusul amel. Zaman yaklaştığı zaman, ahir zaman geldiğinde ameller eksilmeye başlayacak. Müminler amellerini eksik gedik, kırık dökük, bölük pörçük yapmaya başlayacak. Ve yulqa şuhha. Ve insanların kalbine hırslı cimrilik, harislik atılacak. Yani insanlar cimrileşecek. Müminler mal hırsıyla cimrilik yapmaya başlayacaklar. Ve tazharul fiten, o zaman fitneler ortaya çıkacak. Ve yeksurul hercu, ve herc çoğalacak. Hercü merç diyoruz ya Türkçe'de. O çoğalacak. Kalu ya Resulallah eyyüme huve. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, bu herç nedir? Nasıl bir şeydir? Gale buyurdu ki Efendimiz el katlul katlu. Öldürmedir, öldürmedir. Savaştır, savaştır. Kıtaldir, kıtaldir. İşte onu tam bugün görüyoruz arkadaşlar. Amellerde noksanlık, cimrilik, hercümerç, efendime söyleyeyim, fitneler ve savaş. Tam Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bugünü anlatıyor. Bu ahir zaman hadisleri o kadar önemlidir ki yaşadığımız anı anlamlandırmak, bu an hakkında, bu zaman dilimi hakkında doğru hükmü vermek için önümüzde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden başka somut bir rehberimiz yok. Son derece önemli bir şey bu. İnsanımız bu içinde bulunduğumuz zaman diliminin hükmünü doğru verebilsin. Tarifler, tanımlar aynı zamanda kanaatleri, inançları oluşturuyor. Bir şeyi nasıl tarif ederseniz öyle görüyorsunuz. Yaşadığımız zaman dilimi hakkında o kadar cezbedici tarifler yapılıyor ki işte uzay çağı deniyor, nanoteknoloji çağı deniyor, bilim çağı deniyor, bilmem ne. Bunlar böyle cezbedici, aldatıcı tarifler. Evet, bütün bunlar var ama yaşadığımız zaman diliminin karakteri sadece bunlar değil. Bir mümin için özellikle yaşadığımız zaman diliminin ahir zaman olduğunu üstüne basa basa vurgulamak lazım, unutturmamak lazım.
Böyle olunca Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahir zamanda ne yapmamız, neye dikkat etmemiz gerektiği konusundaki rehberliğini de önümüze açıyoruz. Ondan istifade imkanına kavuşuyoruz. Bu kapıyı kendimize kapattığımızda bundan mahrum kalıyoruz. Başkalarının yaptığı tariflere göre bir dünya tasavvuru geliştirmeye çalışıyoruz. Evet, belki bizi rahatsız edecek bu. Huzurumuzu kaçıracak, rahatımızı bozacak ama işin aslı da bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz neyi nasıl tarif etmişse onu öyle almak, öyle kavramak bizim vazifemiz. Aksi halde zalimlerden oluruz, kendimize zulmederiz. Bu yaşadığımız dönemi ilimde, bilimde, teknolojide, gelişmede, evrimde vesairede zirve diye adlandırırsak bu bizim ayağımızı kaydırır. Geriye döner, bizden evvelki zaman dilimlerine küçümseyerek bakarız. Evrimci bir nazarla bakarız. Onlar az gelişmiş insanlardı. İnsanların az gelişmiş olduğu bir dönemde inmiş hükümlerdi falan demeye başlarız sonra. İşte bu da bizi Allah korusun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hatta lev dehalu cuhra dabbin dediği noktaya götürür. Sizden öncekiler ehli kitap, Yahudiler, Hristiyanlar bir takım işler yapacaklar. Akla zarar, akla ziyan işler olacak bunlar. Ta ki onlar bir kertenkele deliğinden bile girse siz de arkalarından gireceksiniz. İşte bu olacak. Olan şu anda budur. O kertenkele deliğinden girmek için Kur'an-ı Azimüşşan'ı tahrif ediyoruz. Sünnet-i seniyeye ve hadislere burun kıvırarak bakıyoruz. Bir oryantalist gibi düşünüyoruz. Bir gayrimüslim gibi kendi kaynaklarımıza bakıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i tefsir edeceğini düşündüğümüz, kendisi de kendisini müfessir olarak gören bir hocamız bize kitaplarından birinde Rudi Paret diye bir müsteşrikten şöyle bir pasaj aktarıyor. Katılarak kendi iddiasını delillendirmek, gerekçelendirmek için Rudi Paret diyesiymiş ki Müslümanlar bir seçim yapmak zorundadır. Ya modernleşmeyi seçip Kur'an'ı terk edecekler, ya Kur'an'ı seçip modernleşmeyi terk edecekler. Bu hocamız da bize diyor ki bak Rudi Paret doğru söylüyor. Ya Kur'an'ı terk edip modernleşmemiz lazım ya da bu Kur'an bizi ta 7. yüzyıla geri götürecek. Bu gerilik ilerilik sendromu var ya, çok düşünmeden, muhakeme etmeden dünyamıza, dilimize aldığımız çok önemli tahripkar Kavramlardan birisidir bu. Kavramlar bazen C4'ten bile daha fazla tahripkar olabilir. Bu ilerleme gerileme meselesi bu kavram da böyledir. Bu kavram üzerine kurulan dünya sahte bir dünyadır. Hakikat değildir. İlerleme adına bu ümmet selefine, mazisine, Kur'an'ına, sünnetine, ilimlerine, tecrübelerine yabancılaştırılıyor. Onlara hatta düşman ediliyor. Düşmanlarımız dost oluyor, dostlarımız düşman oluyor.